Değerli seyirciler, bu video bölümünde Cumhuriyet döneminde yaşamış ünlü şairlerimizden Necmettin Halil Onan'ın vatan millet konulu olarak yazmış olduğu en çok bilinen, ses getiren şiirlerinden birisi olan Bir Yolcuya adlı şiirini okuyarak bazı yorum ve açıklamalar yapacağım. Önce şiiri okuyacağım. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda, can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığın bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Evet, Necmettin Halil Onan'ın vatan, millet, kahramanlık konulu özellikle Çanakkale Zaferi'nin anısına yazdığı düşünülüyor. Yazmış olduğu Bir Yolcuya adlı şiiri gerçekten çok tanınan, ses getiren bir şiirdir. Bu şiirde konu olarak bu ülkenin bağımsızlığının kolay kazanılmadığını, bu ülkenin bağımsızlığının sağlanması için nice şehitlerin verildiğini şair anlatmak istemiştir. İstiklal Marşı'nda da biliyorsunuz buna benzer ifadeler vardır. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Mısrağında anlatılmak istenen düşünceyle Necmettin Halil Onan'ın yazmış olduğu Bir Yolcu adlı şiirindeki düşünce aynı düşüncedir. Necmettin Halil Onan bin dokuz yüz iki ila bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasında yaşamıştır. İstanbul'un Çatalca ilçesinde dünyaya gelmiş, yine İstanbul'da vefat etmiştir.
Divan Edebiyatı profesörlüğüne kadar yükselmiş, kendisi bir akademisyendir. Aynı zamanda edebiyat tarihçisidir. Yahya Kemal Beyatlı, Cenap Şahabettin gibi usta şairlerimizin öğrencisidir. Şiirin son dörtlüğünde yer alan "Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin" mısraında eş görevli kelimeler arasında virgül olduğu için biz yarım nefes alarak kelimeleri tane tane okuyoruz. Bilindiği üzere bir şiiri okurken veya topluluk karşısında bir metni okurken nokta, iki nokta ve üç noktalarda bir nefes alacak kadar durmak lazımdır. Virgül ve noktalı virgülde ise yarım nefes alacak kadar durmak lazımdır. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin diye tane tane okuyoruz. Şiirin en sonunda ise bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir diye yüksek sesle okumamızın nedeni artık şiirin bitmek üzere olduğunu okuyucuya veya seyirciye hissettirmektir. Evet, Necmettin Halil'in en çok ses getiren Vatan Millet konulu şiirini sizlere aktarmaya çalıştım. Başka bir video bölümünde tekrar görüşmek üzere.